Cümleten selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Bu gökbenekli akkuyruk yavrumuz da yeni yeni ufaklardan, ufak yavrulardan yeni yeni başlıyor. İşte bir haftadır teki aldık. Daha yeni ama böyle bir başlangıç videolarını çekelim dedik. Onun için bir kaldıralım bakalım. Bir görelim. Evet, yeni bir yavrumuz. Tabi daha bunun feki var. 7 fekte falan. Bakalım uçurmaya devam edeceğiz. İnşallah kısmet olursa şimdi biraz uçuralım. Seferlerini çekeriz. Oyunlarını çekeriz. Ondan sonra yani bunda da ışık var. Bu yavru da güzel. Bunun bir yuva büyüğünü uçurdum ben. İki yuva büyüğünü uçurdum. O da tüyden çıkmak üzere. O da güzel, hoşumuza gitti. Bakalım uçurmaya devam ediyoruz inşallah. Biraz sonra hayvan ısındıktan sonra seferlerini, oyunlarını seyrederiz inşallah. Görüşmek üzere. Yani güzel yavru.
Tabii. Güzel ya. Ya abi şey diyor. Geliyor, gidiyor, geliyor, geliyor, geliyor. Hiç kovmaz ya.
Ya aynı bu. Abi. Abi. Güzel.
Ama yani şey yaptı da şey öyle girmedi yani.
Evet.
Daha yeni abi, daha bir haftalık iş ya.
Tamam abi. Tamam kardeş. Sağ ol abi, canın sağ ol.
İnşallah
Kendine iyi bak. Görüşürüz inşallah. Eyvallah. Eyvallah. Sağ ol.
Öyle diyor hepsi
güzel güzel
bindi.
Yatırdık. Hayvan yumurta yavru derken öyle kaldı ya.
Birleşiyor.
İniyor, iniyor.
Abi ya.
İniş.
Ben
Bak gördün mü bak. Hemen.
aşağı ya.
Hayır. Ha, oraya insin. Ha, oraya. Ha.